Kalp yetmezliği son derece ciddi bir hastalık ancak gelişen tıp yeni yöntemlerle bunun da çözümünü buldu. Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde uygulanan mitraclip yöntemiyle artık kalp yetmezliği de ameliyatlarıyla birlikte daha kolay.
Biliyor, günlük kendi işlerini yapabiliyor.
Yorgunluk, halsizlik, nefes darlığı kalp yetmezliğinin nedenleri olabilir. yetmiş dört yaşındaki Cahide Özer kalp yetmezliği nedeniyle yürümekte bile güçlük çekiyordu.
Yorgunluk, e, halsizlik e, üzerine geldik. Tekerlekli sandalyeyle geldik. E, hocam e, teşhisi koyduktan sonra, e, işlemi yaptıktan sonra şu anda daha iyi, daha sağlıklı.
Özer'e Bezmialem Vakıf Üniversitesi Hastanesi'nde mitraclip ameliyatı gerçekleştirildi.
Ameliyatın e, riskli olduğunu, yani yüksek riskli olduğunu söylediler. O zaman biz de bizim yeni bildiğimiz metot, yeni uygulanan bir metot, mitraclip dediğimiz veya mandallama dediğimiz işlemi e, gerçekleştirmeyi e, karar verdik. Kasık bölgesinden girerek e, bu kalbin e, sol tarafındaki kapağa bir klip yerleştirdik.